Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bizimle bugün böyle yoğun, dolu dolu bir güne hazır mısınız? Bugün ne yapacağız? <laughs> İlk başta Meksika sınırının olduğu bölgeye geldik. Biz bu arada buraya daha önceden gelmiştik. Hatta burada bir alışveriş videosu yaptık. San Diego'nun Meksika sınırında güzel bir alışveriş merkezi var.
Evet, bir sürü marka var bir de burada.
Aynen. Yani aklınıza gelebilecek bayağı marka var yani. Bütün dünya markaları var kıyafet konusunda neredeyse.
Evet.
Bugün bir şeyler alacağız.
Evet, ihtiyacımız olan bir şeyler vardı. Onları bakmaya geldik. Buradan sonra da taco yemeye gideceğiz.
Evet, orası da çok keyifli bir yer. Hoş bir restorana benziyor. Onun için yer ayırttık. Oraya da gideceğiz. Bugün dolu dolu bir günümüz olacak.
Evet, bizim zaten hafta sonlarımız hep dolu dolu geçiyor.
Evet.
Hafta sonları full video çekiyoruz.
Şu anda bu arada gördüğünüz şu arkadaki demirlikler tamamen sınır oluyor. Yani diğer taraf Meksika, bu taraf Amerika.
Evet.
<laughs> Evet, değişik.
Tam sınır.
Evet, tam sınırdayız şu anda. Yavaştan birazcık giysilere bakalım. Bu arada her şeyi burada göstermeyeceğiz. Bununla ilgili ayrıntılı bir video yapmıştık. Onu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederiz. Onu da hatta üstte linkini koyarız. Ama gelin bugün hem burayı gezelim hem de
Biz alacaklarımızı alalım. Siz de bize eşlik edin. Sonra da taco yemeye gidelim birlikte.
hadi o zaman gidelim alışverişe.
Hadi bakalım başlasın alışverişimiz.
Hadi.
İlk durağımız AT&T. Önce bir oraya gidelim.
Evet, Ecem'e yeni kart alacağız. Bu arada o plandan da bahsedelim size de. Soranlarınız oluyor, nasıl oluyor bu kart işleri burada diye. Ben AT&T'ye üyeyim. Ecem'i de Family Plan diye var, aile planı. O aile planına katacağız. Öyle olduğum biraz daha indirimli oluyor. Mesela ben 40 dolar ödüyorum, 15 GB. Diğerleri her şey sınırsız. Şimdi Ecem'e de 5 GB'lık bir hat alacağız. O da normalde 30 dolar ama aile planı olduğu için 20 dolara düşecek. Yani toplamda 60 dolara iki kişilik bir hat oluyor. AT&T de Amerika'nın en iyi hatlarından aslında. Yani Türkiye'nin Turkcell'i diyebiliriz. O zaman hadi AT&T'ye gidelim. Nike'a geldik. Girelim bakalım. Neler varmış içeride. Nike yeni böyle amblemleri hakkında ne düşünüyorsunuz? İki tane böyle yapmaya başladılar. Bence çok kötü duruyor. Sahte gibi.
Bence de çok kötü. Yani tek Nike işaretine ne güzel mis gibi alıştık.
Evet.
O daha şık duruyor. Bu kötü olmuş.
Şöyle bir tane askılımız var. 19 dolar. Tabii Nike yine de normale göre pahalı oluyor ama güzel, kaliteli.
Evet.
Şurada bir tane tişört gördüm. Jordan 35 dolarmış indirimli hali. Güzel ama çok.
Normalde bunun teki 20 dolarmış.
Hı hı.
Ama böyle iki tane alırsan 30 dolar.
Evet. Güzelmiş.
Evet. Klasik Nike tişörtü. Ekstra indirimli ürünleri bulduk.
Evet, güzelmiş bir de bu.
Normalde bu 60 dolarmış. Bundan %30 daha düşecek. 40'a geliyor. Gayet güzel bence.
Aynen.
Ben beğendim. Ne dersin, sevdin mi sen?
Güzelmiş. Evet, bakabiliriz. Şöyle bir etrafa bakalım ondan sonra.
Tamam. Hadi bakalım. Ben böyle bir tane ceket bulduk. Ama biraz büyük oldu galiba.
Evet ya, büyük oldu bu.
Bir de small bu.
Evet, bu büyük ihtimal geniş kesim. O yüzden zaten clearance olmuş. Bunu beğenmedim çünkü çok büyük.
Evet. Evet, büyük oldu. Uzun oldu daha doğrusu çok boyu.
Uzun oldu. 35'e düşmüş ama olmadı yani.
Neye karar verdin şimdi?
Şu güzelmiş ya, şunu alacağım. 80'den 59'a düşmüş. Bir de ekstra indirim var.
Hı.
42 dolara. Şöyle bir üst.
Güzel güzel, bunu ben de giyerim.
<laughs> Aynen, beraber giyeriz.
Birlikte giyeriz. <laughs> Ortak. <laughs> Hemen ben de çöküyorum alacağı kıyafetleri.
Burada böyle bir ayakkabı var. 75 dolar. 110 dolara var böyle bir tane.
Bunlar nasıl?
Ha, bu da güzelmiş.
Büyük değil mi sana bunlar?
Evet, ne kadarmış fiyatı? Ama bence bir Lacoste'a bakalım.
65 dolar. Lacoste'a mı bakalım önce?
Lacoste'a bakalım. Evet.
Tamam peki.
Böyle bir Nike'ın ayakkabısı var. 45 dolara düşmüş. Yine burada siyah var. Güzel, gayet uygun fiyatları.
Bana burası kafayı yedirtecek. O kadar güzel ayakkabılar var ki.
<laughs> Evet, çok güzel.
Bak bir şey göstereceğim sana, gel.
Evet. Ay ya, çok tatlı.
Bu ne bu?
<laughs>
Şuraya bak, elimden daha küçük. <laughs>
Şimdi bunu diyenler yazacak aşağıya. <laughs> Hadi çocuk bekliyoruz.
Evet aynen.
Daha biraz daha beklememiz lazım.
Biraz daha var evet.
<laughs> Çok tatlı.
Bunun tatlılığı ne? Oyuncak ya.
Anahtarlık yapalım ondan bence de.
Gerçekten anahtarlık olur. Oyuncak yani bu.
Ne kadarmış fiyatı onun?
<laughs> Fiyatı ne kadarmış? Valla bunun fiyatını göremedim ama benzer başka bir tane göstereyim. Şunun 30'muş.
He.
Şöyle var bir tane. 30 dolar bu. Çok tatlı modeller var.
Evet. Bayağı uzun bir sıra var. Şu arkadan başlıyor. Böyle buraya kadar devam ediyor.
İlk cicimizi aldık.
Evet, Nike'dan aldık. Şimdi bir Lacoste'a falan gideceğiz. Önce bir lavabo ama. <laughs> İhtiyaç molası.
<laughs> İhtiyaçlar önce.
Hadi o zaman. Lacoste'a geldik.
Senin mekana geldik.
Benim mekan. Aynen. Bakalım neler var. Şu evet, 78 dolar ama %50 indirim var.
Şortlar çok güzelmiş. Renkli renkli.
Aslında iyi yani fiyatı.
Evet ve senin şu renk bir şorta ihtiyacın var. Buradan bir şeyler bulacağız şimdi sana.
Evet, bak deniz şortları da var güzel.
O rengi çok güzelmiş onun.
85 dolar. Aynen. 85 dolar, %50 indirime giriyor. 42,5'a geliyor işte.
İyi gayet.
İyi mi? Bulamadık ya istediğimiz gibi bir şey. O yüzden Tommy'ye gidelim dedik. Vardı tabii birkaç bir şey ama böyle fiyat performans <laughs> değerlendirmesi yaptığımızda istediğimiz gibi bir şey çıkmadı. O yüzden Tommy'ye bakalım. Belki geri döneriz ama. Tommy'ye giriyoruz. Bakalım neler var içeride. Sonra Reebok'a girebiliriz. Burada da hemen yanında Reebok var.
Evet, ayakkabı bakarız oradan.
Hadi.
Şu çok güzelmiş. Bayağı beğendim ben bu şortu.
Evet, bu güzelmiş. Fiyatı ne kadar? Bakalım. 59.99. 60 dolar.
Yok mu herhangi bir indirim acaba?
İşte %20 indirim var bunlarda.
Burada böyle renkli renkli şortlar var. Bunların fiyatı bakalım ne kadarmış? 49.99'muş. %30'da indirim varmış bunlarda da. Bunların adını Ömür tişörtü olarak değiştirelim.
<laughs> Evet. Her rengi var neredeyse.
Özellikle bir de şeylerde, bu Green Card videolarında çok yakalı giyiyorsun bunlardan.
<laughs> Evet.
<laughs> Ciddi.
Ciddi oluyorum Green Card'da.
<laughs> Bir sürü seçenekte ve renkte olan tişörtler var. 24.99'muş bunlarda. Şu rengini ben bayağı bir sevdim. Uzun kolluların rengine bayıldım. Çok güzellermiş bu şekilde, normalde açık hali. %20 indirim varmış. Tabii gerçek fiyatı neyse yalnız. Fiyatına bakalım ne kadarmış. Normalde 80 dolarmış.
%20 de off varmış. Şu iki rengine bayıldım. Ne yapıyorsun?
Burada böyle bir şey buldum. Biraz kısa gibi. X small. Medium'u var. Bilmiyorum yani. X small çok küçük gelir.
Güzel bir şeymiş. Böyle şey salaş duruyor.
Evet, fiyatı da iyi. 29.99 ama bu bayağı küçük gelir büyük ihtimal. Medium'u da büyük gibiydi.
Öyle mi? Büyük mü olur? Medium olabilir belki.
Şunu bir deneyeyim olmadı şöyle.
Dene bakalım. Üstünde görelim bir de. Burada inanılmaz güzel bir gömlek buldum ben. Bayağı beğendim bu gömleği. Fiyatı 60 dolar. Herhangi bir indirim yok sanırım bunda. Ama rengi çok güzel. Bak olmaz diye düşünüyordun X small ama oldu gayet.
Oldu çünkü genişmiş ya. Yani evet.
Kesimi geniş, evet. Salaş bir şey zaten.
Evet. Güzel ya.
Güzel de durdu. Gayet tatlı oldu.
Alınır. 30 dolara. Güzel yani.
Hadi bakalım cicilerini göster bize.
Evet, Tommy'den aldık, bulduk bir şeyler.
<laughs>
O mavi şeyi göstermiştik zaten. O üzerime olan.
Evet, o denediğini aldık.
Onu aldık. Bir de beyaz tişört aldım. O
Klasik beyaz. Ömür klasikçilerden olduğu için ya siyah ya beyaz giyiyor.
evet.
Bir tane beyaz tişört aldık bir de.
Biraz öyle. Şimdi nereye?
Şimdi bir Reebok'a bakalım.
Reebok. Bakalım aynen.
Reebok'tan da çıktık. Bugün birazcık şanssız gibiyiz galiba. Pek aradığımız şeyleri bulamıyoruz.
Evet, öyle oldu.
Denk gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Ben sadece şöyle bir tane düz bir tişört aldım.
Evet, güzel.
Böyle 9.99'du fiyatı.
10 dolara gayet de uygundu fiyatı.
Evet.
O zaman hadi bakalım, şimdi bir ayakkabı bakacağız bana.
Aynen öyle. Devam alışverişimize.
Hadi bir finish line'a geleceğiz. Burada da böyle ayakkabılar var. Bakalım ne bulacağız içeride. Air'lar var. Air'lar pahalı tabii. 100 dolar. Bunlar 35 dolar. Adidas'ın. Converse tarzı birazcık daha. Şunu beğendim aslında. Bu da güzelmiş. Alınabilir. Finish line birazcık daha tuzlu bir yer. Ama ona rağmen fiyatlar uygun.
Alışverişimizi elimizden geldiğince yapmaya çalıştık.
Evet ya, bayağı yeri gezemedik çünkü vaktimiz biraz sınırlı oldu. 5.30'da takocuya rezervasyonumuz var. Oraya gitmek istiyoruz. Şimdi birazcık daha oyalanırsak bu sefer koştur koştur iş olacağız.
Ona geç kalacağız. Zaten yine bir şeyler aldık ama zaten her işimiz koştur koştur oluyor.
Yine bir şeyler aldık. Evet ya, öyle oluyor birazcık. Yani bir tane şort aldık Ecem'e.
Artık
Onun dışında ben başka bir şey aldım mı?
sen aldın. 2 tane üst aldık Tommy'den.
Doğru, evet, Tommy'den üst aldık.
Sana Gap'ten bir tane şort aldık.
Aynen, bir tane de Banana Republic'ten bir tane tişört aldık.
Heh, evet.
Birkaç yere daha gezmek istiyorduk. Orayı gezemedik. Dedik ki bugün sıkıştırmayalım. Şimdi artık arabaya doğru gidiyoruz. Levi's'a da bakmak istiyorduk pantolon için.
Evet, artık başka zamana kaldı onlar. Başka bir bakmak istediğimiz şeyler vardı.
Aynen.
Ama bugün böyle oldu. Olsun. Nasıl olsa yakınız.
Olsun.
Yine istediğimizde gelebiliriz.
Evet, fiyatlar bayağı uygundu bu arada. Güzel indirimler vardı. O zaman hadi arabaya gidiyoruz. Oradan bir eve uğrayacağız. Üstümüzü değiştireceğiz. Çünkü şimdi birazcık böyle şortla falan şık bir yere gidiyoruz.
Biraz daha güzel giyinip <laughs>
Aynen. Ondan sonra artık takocuya. Orada bakalım bizi neler bekliyor. Hadi.
Takocumuza geldik.
Tahona Bar'a geldik. Tahona Bar takocusu. Yok. Yani Tahona Bar diye geçiyor işte orada.
Tahona Bar diye geçiyor. Aynen takocu da ama aslında. Çok şık, güzel bir mekan.
Evet, güzel kokteylleri var. Hemen şurada zaten arkadan görüyorsunuzdur.
Acıktık. Evet.
San Diego'nun Old Town bölgesinde geçiyor. Karnımız da acıktı şimdi.
Diller dolanıyor o yüzden.
Evet ya. O zaman girelim yavaştan içeri, bakalım ne var.
<laughs>
Üzerimizi değiştirdik bu arada, biraz daha şık kıyafetler giyelim dedik.
Süslendik birazcık.
<laughs> Hadi gidelim. Gidelim bakalım bizi neler bekliyor.
Hadi gidelim.
Evet, sularımız geldi. Sular bedava, kalkabiliriz artık. <laughs>
<laughs> Evet, içkine kavuştum.
Evet, kavuştum. Old Town Fashion söyledim. Viski ile portakal aromasının karışımı.
O portakalın kokusu geliyor zaten, çok güzel.
Direkt geliyor. Evet, çok güzel. Bakalım tadı nasılmış. O bayağı güzel.
Sevdin mi? Ben de tadacağım ondan.
Gayet güzel. Gayet güzel.
<laughs>
Ne istedin sen? Ayran mı istedin? Bu ne böyle? <laughs> Çiçekli bir şey geldi.
Bir tane <laughs> kokteyl söyledik. Ama gerçekten hangi kokteyli söylediğimi hatırlamıyorum. Çocuk da çok hızlı söyledi. Bir de maske dolunca anlamadım.
İçindekileri biz söyledik. Ona göre bir kokteyl getirdi ama bunun bir adı vardı aslında.
Biliyorum da bakmam lazım menüden. Hatta dur bir dakika, hemen bakayım söyleyeyim. Sanırım evet, böyle şey gözükmüyordu.
Hiç beklemiyordum bu tarz geleceğini.
Nerede ya kokteyller? Dur bulacağım. Bir dakika. Head Ancho olması lazım. Ya Bien Picado'ydu ya Head Ancho'ydu. Hatta burada menüde yanlarında böyle hangi bardakta geleceği gözüküyor. Şu ikisinden bir tanesi üstüne konuştuk ama <laughs> hangisi üstüne konuştuk hatırlamıyorum.
Evet.
Ya hatırlamıyorum değil, muhabbet karıştı orada bir. Neyse artık bakalım hangisi bilmiyorum.
Tadı bakalım. Önemli olan tadı.
Evet, önemli olan tadı.
Bak bakalım tadı nasıl.
Ha, buradaki gösterdikleri bardaklara da hiç benzemiyor getirdikleri.
Evet, bu farklı geldi.
Aynen.
Bak bakalım nasılmış.
Tamam, bakıyorum tadına. Güzel gözüküyor bayağı. Hafif ekşimsi bir tadı var. İçinde kesin tekila var bunun. Direkt geliyor o tekilanın tadı zaten. Ben çok beğendim. Çok güzel.
Hava soğudu biraz. O yüzden üzerime kazağı giydim. Şu anda çok tatlı, keyifli bir ortam var burada da. Hafiften kalabalık olmaya da başladı. Zaten içerisi full gibi. Dışarıda insanlar gelmeye başladı. Şimdi bu kokteylleri bitirip takolarımızı söyleyeceğiz. Bu arada etrafa geldi takolar. Başka masalara. Baya böyle lezzetli gözüküyor. O yüzden sabırsızlanıyoruz. Hemen kokteyllerimizi içip takolara geçelim. Takolarımız geldi. Heyecan var mı?
Olmaz mı heyecan? Çok lezzetli gözüküyorlar.
Evet, bayağı güzel gözüküyorlar.
Ve yani
Hem benim hem seninki geldi. Şimdi burada ne var?
bu Polo Pastor, bu Quesabirria, bu da Diablo. Bu tavuk, evet bu et, bunda da karides var, shrimp.
Shrimp'li bu. Evet. Evet. Bende de burada bu etli, bu etli, bir de tavuk var.
İki kırmızı et, bir de tavuk var.
Önce bir limonunu sıkalım o zaman. Daha doğrusu lime. Tadını bayağı merak ediyorum.
Benim ağzım sulandı şu anda.
Bayağı da dolu. <laughs> Çok iyi. Yedik bitirdik. Güzeldi ama daha güzelini bekliyorduk açıkçası. Sanki etler birazcık daha önceden pişirilmiş, sıcak tutuluyor gibiydi. Ona rağmen gayet güzeldi.
Ama hayal kırıklığı oldu ya tamamıyla.
Biraz öyle oldu, evet. Biraz öyle. Çünkü biz böyle birazcık daha dibimiz düşecek, bayağı lezzetli olacak falan diye düşünüyorduk.
Evet. Çünkü bayağı yüksek performanslı bir yer gibi gözüküyordu. O yüzden bayağı büyük umutlarla geldik buraya.
Ha.
Dibimiz düşecek, çok beğeneceğiz falan diye düşünüyorduk. Tam tersi. Yani Tam tersi de demeyelim. O kadar da diplere çekmeyeyim.
Evet yani sonuçta bitirdik yani hani lezzetliydi ama böyle özel bir yere gidince insan birazcık daha şey bekliyor.
Evet. Güzeldi, lezzetliydi ama evet, beklentini karşılayacak gibi bekliyorsun.
Yani böyle bir evet.
O olmadı bizde.
Olmadı ama gayet keyifliydi. Artık bundan sonra birazcık daha oturup sonra eve gideceğiz. Karnımız tok, sırtımız pek. <laughs> Artık doyurduk karnımızı.
Evet. Şişti biraz karınlar.
Evet, kokteyle güzeldi. Keyifli bir akşamüstü geçirdik.
Çok keyifliydi, çok tatlı oldu.
Artık Old Town'da güzel bir hava da var. Güneş kendini göstermeye başladı.
Geldiğimizde daha kapalıydı.
Evet, geldiğimizde daha kapalıydı.
Şu an evet yavaştan güneş açmaya başladı. Artık eve gitme vakti bizim için.
Eve gidip artık yayılma vakti. Bizden bugünlük bu kadar diyelim. Video bitti.
Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay. Umarım keyifli bir gün bizi bekliyordur. Hadi bakalım. Başlayalım.
Şeyde, umarım keyifli bir gün bize de olmadı çünkü çok durdun orada.
Tamam.
Şeyde, hadi o zaman başlayalım gidelim alışverişe falan gibi bir şey söyle.
Tamam. O zaman hadi. O zaman bir daha söyle. Şimdi.
Mikrofon açık değil mi?
Açık açık var.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım. İyi mi böyle?
Güzel bir mekan.
Bir dakika, çok şey. Bir daha bunları bir daha söylesene.
Tamam.
Söyle.
Dişimde ruj var mı?
O var. Güzel takolarıyla meşhur.
Hı hı.
Güzel takolarıyla <laughs> meşhur konuşuyor. Açlıktan konuşamıyorum. Şurada yanında da bir mezarlık var. Ne mezarlığı bilmiyoruz. İlk kez gördük burayı. Buradan tarayıcısı var. Ne? QR code. Old Town taşıma evet. Güzel duruyor. Yani <laughs> bir dakika ya. Bu normalde viski vardı. Viskili bir karışım. Bir daha, bir daha yiyelim.
Tamam o zaman dur bir daha. Biraz yakan kakılmış.
Oh.
Ah. <laughs>
Keyifli bir dakika.
Keyifliydi evet.
O yüzden bizden bugünlük bu kadar. Sizi çok keyifli bir video bekliyor. Yani bunu zaten bundan önceydi. Tamam.
Adı neydi bunun?
Bilmiyorum. Anlamadım ama <laughs> biz adını bile diyoruz. Hep güzel.